Ee, Yeni Malatyaspor e, geçmiş dönem incelendiğinde e, gerçekten çok vahim sonuçlara ulaştık. Bu vahim sonuçlar neticesinde hazırlamış olduğumuz suç duyurusunu bugün itibariyle Malatya Cumhuriyet Başsavcılığına delilleriyle beraber ilettik. Ancak bu deliller sadece bu an için tespit edebildiğimiz deliller. E, mevcut Malatyaspor bilgisayarlarında yani çok yüklü miktarda bir silinme söz konusu ve bunları biz geri getirdik ve onların incelemesini de uzman ekiplerimiz, avukat arkadaşlar, bilgisayar uzmanı arkadaşlarımız, mali müşavirler inceliyor. Ayrıca farklı ve başkaca suç unsurlarına rastladığımızda mevcut suç dosyasına onları da ek bir dilekçeyle sunacağız. Tabii amacımız burada bağcıyı dövmek değil. Önce onun altını çok kalın bir şekilde çizelim. Amacımız üzüm yemek. Ancak üzüm yerken de bağımızın dalını, budağını budayanlardan da hesap sormak kongrenin, Malatyalıların, Yeni Malatyaspor taraftarlarının bize vermiş olduğu bir görev. Eğer biz bu görevi layıkıyla yerine getirmediğimiz takdirde bir sonraki dönemde bizi de geçmiş dönemdeki gibi maalesef Malatya'ya girmekten e, alıkoyacak çok ciddi sebepler, sonuçlar olacaktır. Biz bu nedenle alnımızın akıyla bu yola çıktık. Birilerinin dediği gibi efendim işte bunlar geldi, kaçacak, gidecek. Biz buradayız. Biz görevimizi sonuna kadar yapacağız. Malatyalıların, Yeni Malatyaspor'un haklarını sonuna kadar savunacağız. İş nereye giderse gitsin, kime dayanırsa dayansın. Bakın birazdan size açıklayacağımız ve yargıya intikal eden suçlamalarla ilgili bugün cezaevinde yüzlerce, binlerce kişi var. Bizim de temennimiz ilgililerin, bu suça bulaşmışların savcılık makamınca, ad, adliyede, hukuk, hukuk nazarında suçları tespit edilenlerin aynı şekilde muamele görmesi hepimizin, tüm Malatyalıların en büyük arzusu. Öncelikli olarak suçtan kaynaklan mal varlığının aklanması. Yani e, tabiri caizse kara para aklama. Yani kamuoyu nezdinde bilinen şekliyle. Şimdi bu bir iddia mı? Değil. Bakın burada dernek gelirli alındı belgeleri var. Bunları e, savcılığa fotokopilerini sunduk. Asıllarını daha sonra dosyaya sunacağız. Şimdi Yeni Malatyaspor'la ilgili olarak Brezilya, Şili, Peru, Kanada, Avusturya, efendime söyleyeyim e, Romanya, Almanya, İspanya, Portekiz, Japonya, Kanada gibi farklı farklı ülkelerden mail order vasıtasıyla para girişleri olmuş. Yani adını sadını bilmediğimiz yabancı isimler.
Şimdi böyle bir sistemin, maalesef biz hukukçuyuz. Burak Bey bu konuda uzman kendisi. Bu, bu konuda uzman. Şimdi bunlar bu tür girişlerin, bu tür girişlerin kaynağı belli olmayan, suç teşkil eden girişler olduğu kamuoyunun malumu. Şimdi siz Malatyaspor'u ne amaçla kullandınız? Öncelikli olarak bunun aydınlatılması yönünde savcılıktan talebimiz var. Malatyaspor sizin o kirli emellerinize alet edilecek kadar düştü mü ya? Bu Malatyaspor'un haklarını, hukuklarını kendi menfaatlerinize tevil edecek kadar alçaldınız mı? Bunu sormak lazım. Bu bir temiz eller hareketi. Biz bu süreci sonuna kadar götüreceğiz. İfade ettiğim gibi nereye dayanırsa dayansın, kime giderse gitsin ucu. Kimse Malatyaspor'u kendi kötü emellerine alet edemez. Bu bir milyonluk bir şehrin takımıdır. Sözde bağış gelmiş. Sözde. Ya elin Perulusu Yeni Malatyaspor'a niye bağış göndersin? Elin Japonyalısı Yeni Malatyaspor'a niye bağış göndersin? Maalesef böyle vahim bir şeyle karşı karşıyayız. Mal varlığının aklanması, yani Malatyaspor üzerinden ki savcılığa vermiş olduğumuz aynı bu döneme ait, yani iki bin yirmi iki yılının Ocak-Haziran dönemi. Şimdi işlemlerin yapıldığı tarih. Ama ne tesadüftür ki aynı dönemde Malatyaspor'un geliri sizce ne kadardır? yüz milyon dolar. Bakın iki bin yirmi iki yılında yevmiye kayıtlarında, rastladığımız yevmiye kayıtlarında, yani Fenerbahçe, Galatasaray falan filan hepsi halt etmiş Malatyaspor'un yanında. Malatyaspor almış başını gitmiş. yüz milyon dolar geliri var. Ama bugün geldiğimiz noktada bir buçuk milyar borcumuz var. Şimdi bunun hesabını birinin sorması lazım değil mi? O gelen yüz milyon dolar eğer geldiyse, farklı şekillerde gelmediyse bunu yargı inceleyecek, araştıracak, bulacak. O yüz milyon dolar nereye gitti? Aldık iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda biliyorsunuz asrın felaketi yaşandı. Malatyaspor bir buçuk sezon, yani e, yarım sezon iki bin yirmi üçte, sonra iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda sportif faaliyette bulunmadı. Personel giderleri dışında ciddi bir maliyet olmadı. O yüz milyon dolar nereye gitti? Kimlere gitti? İşte yargı bunu araştıracak. Temizlik ve güvenlik hizmetleri Malatyaspor, Yeni Malatyaspor almış. Ne tesadüftür ki aldığı yer eski e, kulüp başkanı Adil Gevrek'in Akrabası olan, abisi olan ya da kardeşi olan Fevzi Gevrek'in sahip olduğu şirketler. Şimdi bir kere her şeyden önce etik değil. En son iki bin yirmi dört yılında hiçbir hizmet alınmamasına rağmen, hiçbir hizmet yok. iki bin yirmi dörtte Profix'le ilgili hiçbir hizmet alımı yok. Silver'le ilgili hiçbir hizmet alımı yok. Ama Malatyaspor'un, Yeni Malatyaspor'un kasasından yirmi milyona yakın para çıkmış. Bakın yirmi milyon. Hiçbir hizmet. Biz sadece biz sadece e, şahsın değil, abisinin, şirketin diğer yetkililerinin ve akrabalarının mal varlıklarının incelenmesi ve tedbir konulması konusunda talebimiz oldu. Bugün gittik, bugün başvurumuzu yaptık, savcılıkla görüştük. Dedi ki böyle böyle şey var, siz bir inceleyin ama e, istediğiniz ek bilgi belgeler olursa biz bunu tamamlarız. Tamamlarız istediğiniz şeyler olursa.
Yaşandı Malatya'da. Bahsettiğimiz iddialar çok ciddi iddialar.
Vahim iddialar değil mi?
Yani çok ciddi iddialar.
Doğru.
Tabii bunlar savcılıkta gereken incelenecektir.
İncelenecek. Fut-, sportif yönden Malatyaspor'a geçmişte, çünkü onların hatası. elli yedi tane dosyamız var şu an. Şu an yeni bir şey geldi. Eksi altı yine tehdit ediliyor. Zaten eksi altımız var. Bir futbolcu ihtar çekmiş. Eksi eğer ödemezseniz on beş gün içinde eksi altı puan daha gelecek. Yani şimdi neticede biz uzasak ne olacak? Adil Gevrek veya yönetimi veya bir önceki yönetimler bir buçuk milyar T L'yi getirebilecekler mi? Getir, getirebil ya bizden ha-, hala daha utanmadan sosyal medya üzerinden yok iki yüz milyon nerede? Kardeşim siz bir buçuk milyarın hesabını verin. iki yüz milyon kolay. Siz önce bir buçuk milyarın hesabını verin. iki yüz milyon çok kolay.